Artık kimseye jingle mingle yok. Kimse özel değil bu programda. Hasan Kavak'ın sosyal medyadan izlenimlerini bizlerle paylaştı.
Çok cesur açıklamalar bunlar. Bundan bir anons sonra Gizem'in konusu var. Bilmiyorum nasıl baş edeceksin konu açılışında. Şu anda daha bir gerginleşti suratı.
Gerginleşti mi? Gülme krizi geçirmemek için zor tutuyor kendini.
Evet. Sinirden gülüyor, sinirden.
Sinirden mi?
<laughs> Evet.
Bir de jingle'dan sonra bile ta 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 diye kendini sunan insanın jingle'ını alırsan artık ne yapar
Evet. Jingle yetmiyor. Ki
Geriye ne kalır ki
bir...
jingle da anormal gösterişli.
yani?
Falan gibi ama yetmiyor. Yetmiyor, yetmiyor. Kusura bakma bu...
Ama bana koyar galiba jingle'ı.
Hayır. Koymam.
Bakalım Bay J sözünün arkasında duracak mı?
Bir kavga çıkar.
Yok, öyle bir şey yok.
Yoksa
Yani bu kadar talepkar, bu kadar böyle ah yani ah, ya ben artık dayanamıyorum, tamam mı? Hasan.
Efendim abi.
<laughs>
<laughs>
Ne oluyor ya?
Hasan. Hasan dedi mi kimse sana bugüne kadar?
Yok demedi kimse.
Vallahi niye genç kızlarla takılmıyor musun?
<laughs> Hep erkekmiş arkadaşlarım değil mi? Yani.
Hasan. <laughs> Erkek de söylüyor değil mi öyle? Peki buyurun Hasan Bey.
Öncelikle bir Galatasaray'a geçmiş olsun diyelim.
Yani geçmişti zaten, olsundu.
Ya bir de bu dört laneti nedir bilmiyorum ama bir dört laneti var, atamıyoruz üzerimizden bir türlü.
Abi takım kötü, formsuz yani de yapacak bir şey yok. Yiyorlar işte, ne yapalım? Üzülüyoruz.
Bu 4-1 yenilgiyle Galatasaray 19 golle Şampiyonlar Ligi'nde en çok gol yiyen Türk takımı olmuş.
19 da çokmuş be.
çokmuş yani.
Bayağı yemişiz yani.
Ki bunun yani Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'nde miydi ya? Liverpool'dan mı? Kimden çok 8 ki Liverpool'dan mı Manchester United'dan?
8 bir maçta. O da hoş değildi.
Manchester United galiba.
Liverpool'da.
Liverpool mu?
Sen daha iyi bilirsin Hasan.
Niye?
Bilmiyor musun? Tamam peki.
Bilmiyorum.
Tamam, unutmuşuz.
Unutmadık canım. Evet tamam Hasan devam et.
Neyi devam edeyim? Öyle yani. <laughs> Sonuç bağcı. Neyini devam edeyim abi artık bu?
Ne bileyim konuşmaya devam et. Evet yani hepimiz üzüldük bir Türk takımının tabii bu kadar çok gol yemiş olmasına.
Geçmiş olsun diyelim. Ama futbol her şey değil ya. Çok da hani
Hamza Hamzaoğlu hakkında ne düşünüyorsun?
şeyini alabiliyorsunuz. Matematiksel olarak formülle parantez dışına. Benim öyle bir esprim vardı, şakam vardı da. Demir Demirkan mesela. Demir çarpı 1 artı demir parantez içinde. Hamza Hamzaoğlu da oluyor.
Ha, oluyor tabii, evet, böyle tekrarlayan isimler doğru.
Tabii parantez dışına <laughs> parantez dışına matematik formülüne dönüştürebiliyoruz yani. Hamza Hamzaoğlu ya aslında iddialı girdi.
Sadece bu olay birazcık trajik oldu, bu son yaşanan olay. Bilmiyorum ya, bir şans vermek gerekiyor bence.
Abi sezonun orta yerinde sen bu formsuz bir takımın başına gelirsen senden mucize yaratmanı beklemesin kimse.
Ne bekliyorsun yani bir de?
Yaratırsan da eyvallah.
Bir de isim çok heybetli abi, bir şeyler yapsın yani. Hamza Hamzaoğlu.
<laughs> Evet.
Hani değil mi, bir olay çıkar gibi duruyor yani.
<laughs> Tabii sırtında taşır takımı ya falan gibi.
Bakalım. Birkaç gündür bir teaser tarzı bir şey dönüyordu internette. Bana bak hashtag'i dün akşam TT oldu. World TT'ye de girdi.
Hı-hı.
Öyle bir çekilmiş ki işin içinde Özgü Özpirinççi var. Mehmet Turgut var.
Hı-hı.
Görüntüler falan zaten Mehmet Turgut'un bir fotoğraf tarzı var ya, biliyoruz hani hepimiz, daha böyle dark side, karanlık falan kafalar.
Hı-hı.
Öyle bir hava vardı ki Türkiye'nin Twilight'ı mı çekiliyor, dizi mi bu, ne bu, bir yarışma mı var bilmem ne. Dün akşam açıklandı, hiçbiri değilmiş. Ne olduğunu söylemeyelim ama yani ne dizi ne yarışma, öyle bir şey diyebiliriz evet.
Bir gençlik hareketi diyebilir miyiz?
İlginç. Ama güzel kafalar, güzel işler.
Güzel kafalar, güzel işler.
Evet.
Evet.
Gerçekten Emre Kongar burada olsaydı var ya.
Ne yapardı ki?
Kafayı koyardım artık.
Bilmiyorum yani, eğer ben Emre Kongar olsaydım tükürürdüm ama kendisi inanılmaz beyefendi bir insan olduğu için başka bir tepki verdi.
Emre Kongar beyefendi.
Onlar eskiden kimle atışıyorlardı sürekli? Mehmet Barlas'la mı?
Evet.
Mehmet Barlas, Emre Kongar ikilisi değil mi?
Görüş farkı mıydı? Bakış farklı.
Bakış açısı mı?
Bakış işte yani ben onu hem radyoda takip ediyordum, aynı anda veriyordu çünkü NTV.
Öyle bir şeydi evet.
Yani favori programım filandı gerçekten.
Emre Kongar'ın gözlükleri diyorum. Başka da hiçbir şey demiyorum. Vazgeçmiyor adam ya.
Abi bilmiyorum ya, efsane ameliyatlar var artık gözler için. Çünkü çok kalın gerçekten camları, ya da kalın değil, göz bozukluğuna göre işte astigmatı çok fazlaysa mesela o bir dalgalanma hareketi oluyor. Bu yüzden öyle görünüyor camları.
Evet. Bir şişe de bir derece.
Şişe dibi dediğimiz şey ama gerçekten çok büyük hayranlık duyduğum bir insan kendisi.
<laughs> Evet.
Net söylüyorum.
O zaman biz de selamlarımızı, saygılarımızı buradan <laughs> iletelim.
Böyle çok büyük hayranlıklarım olan bir insan değilim. Yani işte Coldplay'i severim. Ne bileyim işte Tarkan'a bayılırım falan ama Emre Kongar başka. Gerçi Coldplay ve Tarkan'la mukayese edilmek Emre Kongar'ı ne kadar onore etmiştir çok emin değilim ama <laughs> adam.
Dinleyicilerinin senden bir kere Paradise dinlemesi gerekiyor bir gün.
Benim söylemem mi gerekiyor?
Evet, senin söylemenle.
Söyleyeyim hemen.
Şimdi hemen büyüsünü...
Pepo, Pepo, Peponi, Pepo, Pepo, Teponi, Teponi. At oynuyor klipte. Tepo, Tepo, Teponi. <laughs> Tamam, çok saçmaladık. Buyurun. Şeyden böyle akıllı telefonlarımız 30 saniyede şarj olacak haberini gördün mü?
Aa.
Yemin ediyorum bu müjdeli haberi aldığım için 30 saniyede mi?
Efsane değil mi? 30 saniye.
Lütfen olsa ya bu.
Luigi Galvani.
Neymiş mevzu?
Yani aslında Uzun hikaye yani, kurbağa bağırsağından falan başlıyor yani hikaye.
Şaka.
Evet. Yani Luigi Galvani yapmış olduğu deneyde kestiği kurbağanın sinirlerinin kasılma hareketlerini fark etmemiş olsaydı hayatımızda cep telefonu ve tablet benzer biçimde taşınabilir cihazlar olmayabilirmiş. Siz yatın kalkın Luigi Galvani'ye yakarış edin. Niye ki ben kurbağaya yakarış ediyorum? Nur içinde yatsın. <laughs> Kesmiş abi adam. <laughs> Şarj edilebilir. En büyük sorunumuz olan şarj konusunu bir şirket var StoreDot diye. Ütopyalara taşımış. 2015-2016 yıllarında yeni bir teknolojiyi tüm dünyaya duyurarak seri üretime geçeceklerini belirtmişler. Bu prototip Think Next konferansında, Microsoft'un Tel Aviv'deki Think Next konferansında tanıtılmış. Meydana gelen tanıtımda firmanın akıllı telefonu kısa bir sürede şarj ederek başarıya ulaşmış olduğu görüldü.
Ay hadi inşallah diyorum. Bir an önce olsun bu.
Abi bilmiyorum.
Gerçekten.
Bazı şeyler çok hızlı olduğu zaman sağlığa zararlıymış gibi geliyor <laughs> sanki ama korku verici.
Telefonu düşünsene, fişe takıyorsun. 30 saniyede biraz hızlı gitmiyor muyuz yazıyor ekran.
Ya evet. Telefonların kendisinin hızlanması da iyi olur tabii, değil mi?
Evet.
Bir update 15 dakika sürüyor mesela filan. Gereksiz.
Şak diye değil mi hiç?
Şak diye şak.
Ruhum bile duymayacak yani.
Tabii.
Siz şeyi biliyor musunuz? Brad Pitt ve Julia Roberts'ın telefon numaraları internete yayılmış böyle bir siber saldırı sonucu.
Ay ne olacak, yeni, yeni numara alırlar.
Yani öyle bir de zaten yayıl...
Tamam da düşünsene almadıklarını böyle WhatsApp'tan bakıyor çevrim içi mi Brad Pitt?
Ya bilmiyorum. Abi ben o kadar ünlü olsam Haminnemin adıyla alırım yani telefon numarasını.
<laughs>
Anladın mı? Süt annem falan böyle alaka kuramayacakları filan.
Brad Pitt'in haminnesi kim acaba?
Hamin nesi?
Brad Pitt'in süt annesi kim? Hadi araştırın bakalım.
Son görülmesi
Bir de bir şey söyleyeceğim.
Haminne ne demek?
Bilmem, sen hep kullanıyorsun.
Büyük anne süt anne gibi bir şey o, evet.
Öyle mi?
Tabii ya anneanne mi ya babaanne mi öyle yani bir ilişik ama bir akrabalık.
Şimdi Erkan bakıyor haminne ne demek diye yazdı bile Google'a.
Bir de Brad Pitt'in telefon numarası deyince sizin de aklınıza hemen böyle 333 33 33 gibi bir şey geliyor değil mi? Hani hiç böyle karmaşık değil mi yani? Koca Brad Pitt'sin ya.
Aa tabii.
Kaç olacak numara yani?
1 milyon. Efendim? Telefon numaram 1 milyon.
<laughs>
Yani başında operatör yok.
Yok.
Benim operatör. <laughs> 1 milyon.
Dolar mı euro mu falan diye.
1 milyon ama yetmiyor abi sayılar, 1 milyar yaz o zaman.
şey.
Hepsi benim. Baba da şey de yok. Para mevzu şey değil ya. Mevhum yok.
Koy diyor, ne kadar sıfır koyabilirsen.
Koy diyor.
Abi uluslararası da olsun, uluslararası ara.
Ben karşıdaki Brad Pitt açana kadar sıfırları eklemeye devam. <laughs> Hamine ne demekmiş abi?
Anneannenin ya da babaannenin annesi.
Ha.
Ha.
Büyük büyük anneanne oluyor yani.
Dıdısının da dıdısı, evet.
Demek ki
Aa, peki. Süt annenin başka bir adı var mı?
süt annenin süt anne.
Süt anne süt veremeyen anne yerine mahalleden biri
Milk mom.
O.
Milk mom.
milk bacı. Ne?
Mi.
Milk mom dedim de attım.
Milk.
<laughs>
Yok yani süt anne, süt anne, süt anne.
Süt anne, süt anne. Sen de haklısın peki abi.
Capital Radio.